Herkese merhaba arkadaşlar. E, kekimizi e, nasıl keseceğiz ve kutulayacağız, saklayacağız onu anlatacağım şimdi. E, öncelikle saklama kaplarımızı da bir kenarımıza alıyoruz. E, kekimizi soğumaya bıraktık. Bir peçete koyduk. Üzerine de bir havlu koyduk. Kekimiz soğudu. E, daha sonra hafif, yani sıcak şu an hafif bir nem sıcak. Bunu kesiyoruz. Aslında dikdörtgen de kesebiliriz. E, baklava şeklinde de dilimiyle de kesebiliriz. Ne kadar e, küçük ya da büyük olduğunu siz kendinize göre ayarlayın. Kekimizi kestikten sonra şöyle spatulayı alt kısmından aslında sokup biraz da kekleri kaldırıyoruz. Kaldırıp yan çevireceğiz. Şöyle çıkardık. Hala buharı çıkıyor sıcakken. Şöyle yan çeviriyoruz. Yani yan yan koymamızın sebebi e, düzken böyle içerideyken e, nemli olduğu için şöyle havalanmalarını sağlıyoruz. Önce havalanmaya bırakıyoruz keklerimizi. Şöyle yan çeviriyoruz. Olduğu yerde de yan çevirebiliriz. İçi cevizli, çok cevizli bir kek olduğu için ve e, havuçlu. Şimdi biraz yoğun gözükebilir. Çok da sıcak, yanıyor elim hala. Bir on dakika beklememiz gerekiyordu. Ben fazla sabredemedim açıkçası. Tarçınlı cevizli kek bu. Böyle e, soğumaya bırakıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Soğumaya bıraktık keklerimizi. Soğuduktan sonra kurumadan önce, yani böyle bıraktığımız zaman kurumaya başlıyor kekler. Soğumadan önce de e, bunları Kurumadan pardon soğuduktan sonra kurumadan önce daha sonra kutulu kaplarımızı alıyoruz. Ben şu şekilde kaplarımı iç içe de koyup e, sürekli kek yaptığım için zaten e, bu şekilde kutulu kaplarımızda e, tutuyorum. Ve şu da çok güzel tutuyor. Şu kabı göstereyim. Bu da e, silikonlu olduğu için şu iç kısmı tam olarak kapanıyor ve süper koruyor kekleri. E, bunlar da iyi. Yani yüksek korumalı kek kaplarında e, daha sonra soğuduktan sonra plastik oldukları için e, soğumasını bekleyip daha sonra kutuluyorum. E, fakat kekleri soğurken e, bu şekilde çıkartıp e, yan bir şekilde koyuyorum ki havalansın keklerimiz. E, bu şekilde arkadaşlar. Keklerimizi birazdan kutulayacağız.